Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Nisan ayı Citroen fiyatları hakkında olacak. Fiyatlar açıklandı, sizlerle de hızlı bir şekilde paylaşmak istiyorum. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Citroen'in fiyatları açıklandı. Bakalım geçen aya göre ne gibi farklılıklar var. Bu arada arkadaşlar bayi gezilerimiz devam edecek. Şu anda bu liste fiyatları, bayilerimizde yine indirimler varsa sizlere onları da hızlıca paylaşacağım. İlk olarak Citroen C dört ile başlayalım. Citroen C dört Feel bir iki PureTech yüz beygirlik altı ileri manuel şanzımanlı, yani en ucuz C dört dört yüz seksen dört bin beş yüz liralık bir satış fiyatı var. Şu anda maalesef yirmi bin liralık bir zam görmüş C dörtte. Feel Bold pakete geçecek olursak sekiz ileri otomatik şanzımanlı yüz otuz beygirlik bir motoru var. beş yüz yetmiş bin liradan da şu anda satılıyor. Shine pakete geçecek olursak bir iki PureTech yüz otuz beygirlik yine otomatik şanzımanlı altı yüz on dört bin beş yüz liradan. Shine Bold bu sefer yüz elli beş beygirlik bir motor gücü var. Bu aracımız da altı yüz kırk beş bin beş yüz liradan satılıyor. En pahalı Citroen C dört ise Shine Bold paket bir beş dizel yüz otuz beygirlik otomatik aracımız altı yüz altmış iki bin beş yüz liralık satış fiyatı var. Şu anda arkadaşlar C dörtte zamları görmüş olduk. Bakalım diğer modellere geçelim, C üçe. Citroen C üç bir iki PureTech seksen üç beygirlik beş ileri manuel fil paketli aracımız. Bu aracımız arkadaşlar takip edenler bilir, iki yüz altmış yedi bin liralık indirimli fiyattan satılıyor normalde bayilerde. Mart ayı fiyatı üç yüz otuz beş bin liraydı. Şu anda yine indirime girip üç yüz yirmi sekiz bin liraya düşmüş. Tahminen yine o fiyatlara alabiliriz gibi duruyor ama şu an kesin demiyorum arkadaşlar. Gidip bayiyle görüştükten sonra da bunların bilgilerini sizlere vereceğim. Geçelim bir diğer modelimize. yüz on beygirlik altı ileri otomatik şanzımanlı Feel Bold paketli C üç dört yüz kırk beş bin liradan yine zamsız fiyatı var, sabit. Bir diğer paket Shine paket, bu araçta dört yüz elli sekiz bin yüz liradan satılıyor. Mart ayı fiyatıyla aynı. Yani C dörtte zam var, C üçte indirim var arkadaşlar. Sabit olanlar da var. Geçelim bir diğer aracımız Citroen C üç Aircross. bir iki PureTech yüz otuz beygirlik altı ileri otomatik şanzımanlı aracımız dört yüz seksen dört bin beş yüz liradan satılıyor. Bu aracımızın Feel Bold paketine bakacak olursak o da beş yüz beş bin beş yüz liradan zamlı fiyatıyla satışta. Bas pakette zam yok, bir üst pakette zam var arkadaşlar. Shine pakete geçecek olursak o da beş yüz yetmiş üç bin lira yine zamlı fiyat. Feel Bold bir beş dizele geçecek olursak beş yüz elli bin dokuz yüz liradan satılıyor, yine zamlı fiyatıyla yirmi bin liralık bir zam görmüş oldum. Geldik arkadaşlar son olarak Citroen C beş Aircross'a. Bir beş dizel Feel Bold paketli aracımız yedi yüz otuz bin liradan satılıyor. yirmi beş bin liralık bir zam var Nisan ayında.
C beş Aircross bir beş dizel bu sefer Shine paketli aracımız var. yedi yüz seksen yedi bin beş yüz liradan. Shine Bolt'umuz yedi yüz doksan dört bin liradan. bir altı PureTech Shine paketli aracımız yedi yüz altmış yedi bin beş yüz liradan satılıyor. Son olarak da bir altı yine PureTech Shine Bolt paketli aracımızda yedi yüz seksen yedi bin liralık fiyatıyla satışta. Arkadaşlar zamları da Citroen'de gördük. Sadece C üçte zam yoktu ve bazı bas paketlerde sabit kalmıştı. C üçün bas paketi de indirimliydi. Siz ne düşünüyorsunuz bu fiyatlar hakkında? Gördüğünüz gibi yeni fiyatlarımız bu şekilde durmuyor arkadaşlar. Durduramıyoruz. Araba fiyatları uçuyor, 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 uçtukça da uçuyor. Mesela Ö T V muafiyetli fiyatlarda da arkadaşlar artık yani dört yüz elli bin lira limiti araç bulmak çok zor. O yüzden bunu da artık yükseltmeleri lazım. Yani bunu her videomda söylüyorum, dile getiriyorum. Bunun böyle bir yedi yüz sekiz yüz bin lira bantlarına artık çıkması lazım. Çünkü engelli vatandaşlarımız manuel araç niye alsın? Geniş, otomatik bir araç almaları gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Citroen'in Nisan ayı fiyatlarını sizlerle paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.